Enfocando. Esa lámpara, mire, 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 un objeto rojo.
Arkadaşlar bu neydi? Gördünüz mü? Bir daha izleyelim.
Para ver la arena, mire cómo está brincando. Mire cómo sube la orilla de la pared. Ese objeto rojo, mire. Mire cómo está, mire cómo está.
Merhaba arkadaşlar. Ne haber gençler arkadaşlar? Nasılsınız? Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? En korkunç kayıta alınan korkunç videoları izleyeceğiz. Hiç bekletmeden videoya geçelim ama lütfen eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Bu videoyu likelamayı unutmayın. Üçüncü parti istiyorsanız lütfen yorumlarda yağdırın gençler. Hiç bekletmeden geçelim videoya. Evet, ilk videoyla başlayalım. Ne yapıyor bu kankamız? <laughs> Bu sanırım başlangıç arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs> Arkadaşlar bunlar neydi? Evet, biraz öne sararım. Bunlar başlangıçtı sanırım. Evet, ilk video.
Upon something the owner never mentioned. Hidden behind stacked drywall sat a secret crawl space nobody had bothered to check.
Sanırım bu kişinin evinde bir tane cin varmış. Bakalım devamında ne olacak?
With no coworkers around on his day off, Elijah decided to explore the space alone. A choice
Ya arkadaşlar ben böyle şeyleri çok severim. Cinleri değil tabii ki. Şöyle evlerde gizli yerler olur ya, bunun gibi. Çok bayılırım ya, çok isterim. Çocukluğumdan beri isterim.
he'd soon regret.
But while I came across something that was really cool, and I feel like it
Sanırım arkadaşlar o gizli evin gizli yerinden bir ses geliyormuş. Bir kişi açıklıyor.
sets this house apart.
Bizi oraya götürecek.
The reason why I'm just not finding this crawl space is because of this drywall. The
Evet, sanırım oradan bir ses geldiğini iddia ediyor.
owner, she had this drywall covering the crawl space. That's not the cool thing about it. And I want y'all to check this out.
Ya abi arkadaşlar acayip iyi ya, acayip iyi, çok güzel. Çok güzel yer bence. Keşke benim böyle bir yerim olsaydı.
So while I was here, I found this table, and I also
Arkadaşlar ben buraya kadar bir şey anlamadım. Devamını izleyelim.
found this extra space right here. You have a vent
Arkadaşlar ben bir ses duydum. Siz de duydunuz mu? Sanırım bir ses geldi.
right there.
Arkadaşlar sanırım bu gizli yerin altından bir ses geliyor. Sanırım benim bildiğim kadar.
I think I just heard some footsteps.
Ben bir şey anlamadım. Korktu kaçtı. Ne oldu şimdi? Sanırım o deliğe girdiği an evinden başka bir ses geliyor kişinin. Erkeğin bilmiyorum arkadaşlar. Video İngiliz olduğu için hiçbir şey anlamadım ama bilemiyorum. Devamı bakalım, devamı var mı?
This can't be a squatter.
Evet, tahmin ettiğim gibi sanırım o deliğe girdiği anda evinden bir ses geliyor arkadaşlar. Sanırım bir şey duydu. Koşa koşa uzaklaştı oradan. Siz de duydunuz mu? Ben bir fısırdama duydum sanki. Kulaklıktan belki olabilir. Siz duymayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar size bir tavsiyem var. Videoyu daha iyi anlamak için lütfen eğer kulaklığınız varsa kulaklıktan yararlanın bence. Çok güzel oluyor. Kendini filmin içinde gibi zannediyorsun. Devamını izleyelim. Ben anlamadım arkadaşlar. Sanırım evinde biri varmış. Bir cin olduğunu iddia ediyor. Biz ki bir şey görmedik ama ben bir fısıldama şahsen duydum.
Elijah filmed his discovery, planning to share it online. His exploration takes a terrifying turn when he suddenly freezes. What started as a simple
Evet arkadaşlar, dediğim gibi sanırım evinde biri varmış. Bence ikinci videoya geçelim. Bir dakika. Tamam, ikinci video bu. Evet.
A security guard was working the night shift, keeping an eye on the monitors when something caught their attention. The property was closed and empty.
Arkadaşlar bunu sanırım kameralar çekmiş bu videoyu. Bakalım ne olacak.
Or at least it should have been. On one of the screens, they spotted someone or something that didn't look quite right. The guard
Arkadaşlar sanırım video bu nasıl çekilmiş arkadaşlar? Ters gibi bence. Bence telefonu ters tutmalıyız. Devamını izleyelim.
couldn't make sense of what they were seeing. This wasn't your typical trespasser.
Del techo, viene bajando el objeto, viene bajando el objeto.
Arkadaşlar, galiba şimdi anladım. Bu bir çalışan telefonunla çekiyor ve bir şey olduğunu iddia ediyor. Devamını izleyelim.
¿A dónde va a chequear? ¿Cómo va a salir? Por ahí por donde está esa luz que está enfocando. Esa lámpara, mire, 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 un objeto rojo.
Arkadaşlar, bu neydi? Gördünüz mü? Bir daha izleyelim.
Para ver la arena, mire cómo está brincando. Mire cómo sube la luz de la pared, ese objeto rojo, mire. Mire cómo está, mire cómo está.
Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. Sizce gerçek olabilir mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bence böyle bir şey olamaz. Bence böyle bir şey olamaz. Devamını izleyelim.
Mira cómo está el objeto rojo en la esquina.
Bakın ya. Yani eğer bu gerçekse bu kişiye de helal olsun, gerçekten cesaretli biriymiş. Sen öyle bir şey geleceğini biliyorsun, oradan korkmadan çekim yapıyorsun, ne diyeyim, helal olsun.
Va a salir de nuevo otra vez. Mire cómo está brincando, mira allá cómo se mete como el lavadero, mira cómo va bajando
Bakar mısınız arkadaşlar, bu ne? Kırmızı siyah bir şey. Devamını izleyelim.
el lavadero. Míralo ahí. Mire, mire cómo viene ahí, mire cómo viene ahí.
Bakın bakın.
Ya, para mí, yo nunca he visto una bruja.
Görüyor musunuz arkadaşlar, bakın.
Pero para mí eso.
The footage showed a dark figure floating through the empty spaces. According to the officer, it drifted around like a shadow.
Ya bu neydi? Lütfen yorumlara yazın. Bu neydi? Ben bir şey anlamadım. Ben bir şey anlamadım. Sonraki videoya geçelim arkadaşlar. Biraz öne saralım. Evet. Bu ikinci video bir kadın. Ama bu kadın ne yapıyor? Evet.
Andrea, a young night officer, rented a cabin in the woods for a weekend getaway. On her
Sanırım bu kadın da bahçesinde bir şey yakalamış arkadaşlar.
first night, while relaxing in the living room, she heard strange noises that seemed to come from a neighboring house. When she went to investigate, she discovered something
Şuraya kadar bir şey olmadı.
unsettling was completely abandoned. The next morning, Andrea decided to document her experience on video, but while filming, something
Arkadaşlar ben bir şey anlamadım buraya kadar. Siz anladınız mı?
Ben bir şey anlamadım şahsen.
Unexpected happened.
Ya video şimdi başlıyormuş ya. 2 saattir kendi kendine konuşuyor, biz de anlamıyoruz. Video şimdi başlıyormuş arkadaşlar. Evet. Bakalım ne bizi bekliyor.
Parando en esta casa que tengo acá atrás, pero de noche escucho golpes en esta casa que está acá. Ay. Me
Bir şey mi var arkadaşlar? Ya elim. Evet, bir bu tarafı gösteriyor, bir de bu tarafı gösteriyor. Ben anlamadım.
acercar a ver si veo a alguien o a ver si veo algo. Creo que está abandonada.
Ama bence korkunç bir şey bizi bekliyor. Ben öyle düşünüyorum.
No tiene autos, no veo gente, pero a la noche se escuchan golpes. Me voy a acercar todo lo más
Evet arkadaşlar, kadın ormana doğru gidiyor.
pueda para poder verla. Es esta casa que está acá, miren.
Belki de bu evin hayaletli olduğunu işaret ediyor. Ben bir şey görüyorum sanki. Devamını izleyelim. Hala bir şey yok gençler. Hala bir şey göremedim. Evet, sanırım bu ev hayaletli arkadaşlar. Şimdi evin içine mi girecek yoksa ne? Ya bu ne ya? Arkadaşlar, elim kameraya değdi ne? Bir dakika, geri saracağım. Çok kötü oldum. Hayır. Biraz daha geri. Aha. Ya arkadaşlar, özür dilerim ya. Videonun resmen heyecanı kaçtı. Biraz geri saracağım. Geri. Evet arkadaşlar, burada kalmıştık. Devamını izliyorum. Çok pardon. Devamını izleyelim.
Voy a ir mejor por el frente de la casa, a ver.
Evet, bu evi keşfe gidiyor.
Tiene también esta casilla que está acá, pero está cerrada.
Sanırım arkadaşlar şimdi bir şey olacak. Hala bir şey olmadı ama olacak, ben gördüm.
Duydunuz mu arkadaşlar? Bir tık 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 ses geliyordu evden. Devamını izleyelim. Arkadaşlar hala geliyor. Kadın da koşuyor. Kadın ağlıya ağlıya koşuyor. Ben anlamadım. Devamını izleyelim.
Ay, escucho ruidos. Me vuelvo.
A strange
Arkadaşlar sadece bir ses geldi ama ben pencerede de bir şey gördüm sanki. Bir siyah bir şey vardı. Bakalım ne olacak, devamını izleyelim.
sound could be heard in the actual video.
Evet, bir ses geldi, sonra koşmaya başladı kadın.
As she approached the front of the abandoned
Bakalım bir şey yakalayabilecek miyiz arkadaşlar, ama ben pencerede bence bir şey gördüm ya, ben emin değilim ama.
house, the same mysterious sounds from the night before started again. Frightened, Andrea
Evet arkadaşlar, bakalım pencereye. Hiçbir şey yok.
quickly retreated to her cabin, but the story doesn't end there. When she shared the video online, viewers noticed something she hadn't seen while filming.
Arkadaşlar siz videoyu durdurup daha ince bakabilirsiniz ama bence bir şey yok.
A dark figure appeared to enter the abandoned house.
Evet arkadaşlar, bakın buraya. Bir şey mi var? Bir şey mi vardı arkadaşlar?
Some even spotted what looked like a shadowy shape watching from one of the windows.
Evet, pencereye bakın. Ben pencerede bir şey olduğunu düşünüyorum şahsen. Bu kişi de burada söylüyor. Pencereye dikkatlice bakın.
Could
Arkadaşlar sanki biri onu izliyordu ama kadın kamera fark edince kaçtı bence. Bence öyle bir şey vardı. Evet arkadaşlar, bu oldu. Kaçıncı part? İkinci part. En korkunç videolar. Eğer üçüncü videoyu istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın ve eğer ikinci partı izlemediyseniz buraya tıklayabilir, gidip videoyu izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Lütfen kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolara kadar görüşürüz.